Galatasaray'ın Uruguaylı orta saha oyuncusu Lucas Torreira, geleceğiyle ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Avrupa'da uzun yıllardır futbol oynadığını ve artık Güney Amerika'ya dönüşünün yaklaştığını söyleyen yıldız oyuncu, ailesinden uzak olmanın kendisini zorladığını dile getirdi. Peki, Torreira Galatasaray'dan ayrılacak mı? İşte detaylar. Torreira, "Ailemi özlüyorum, dönüş yaklaşıyor." Uruguay basınına konuşan 28 yaşındaki futbolcu, "Uzun yıllardır Avrupa'da oynuyorum ve bu bazen çok yorucu oluyor. Aradaki mesafeyi hissediyorum, ailemi özlüyorum. Gelecek yıl ne olacağını göreceğiz. Şu anda Galatasaray'a odaklanmak istiyorum" ifadelerini kullandı. Torreira'nın Galatasaray ile 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor ve yıllık 2,7 milyon euro kazanıyor. Ancak Güney Amerika'ya dönüş sinyalleri vermesi, sarı kırmızılı taraftarları endişelendirdi. Sevgilisiyle ayrılığı ayrılık planlarını hızlandırdı mı? Öte yandan, Torreira'nın sevgilisi Devrim Özkan ile yollarını ayırdığı iddia ediliyor. Bu ayrılığın sebebinin, Torreira'nın ülkesine dönme planları olduğu öne sürülüyor. Uruguaylı yıldızın geleceği büyük merak konusu. Galatasaray, Torreira'yı bırakacak mı? Uruguaylı futbolcu kariyerini Güney Amerika'da mı sürdürecek? Sarı Kırmızılı camiada yaşanan tüm gelişmeleri kaçırmayın.